Başkaları var. Hep bir başkaları. Beni, seni, bizi belirleyen. Hangi ara tanrısı oldunuz oğlum hayatlarımızın? Herkes bir altındakinin efendisi, bir üstündekinin kölesi amına koyayım. İsyan neden bu kadar sessiz? İnsan sevmiyorum abi ben. Başkaları var. Hep bir başkaları. Beni, seni, bizi belirleyen. Hangi ara tanrısı oldunuz oğlum hayatlarımızın? Herkes bir altındakinin efendisi, bir üstündekinin kölesi amına koyayım. İsyan neden bu kadar sessiz? İnsan sevmiyorum abi ben. Başkaları var. Hep bir başkaları. Beni, seni, bizi belirleyen. Hangi ara tanrısı oldunuz oğlum hayatlarımızın? Herkes bir altındakinin efendisi, bir üstündekinin kölesi amına koyayım. İsyan neden bu kadar sessiz? İnsan sevmiyorum abi ben.